26 Nisan 1986 gecesi, Sovyetler Birliği'nde, bugün Ukrayna sınırları içinde kalan Çernobil nükleer santralinde, tarihin en büyük nükleer felaketlerinden biri yaşandı. Pripyat şehrinin hemen yakınında bulunan santralin 4 numaralı reaktöründe aslında sıradan görünen bir güvenlik testi yapılacaktı. Amaç, olası bir elektrik kesintisinde reaktörün nasıl tepki vereceğini ölçmekti. Ancak yapılan hatalar, aceleci kararlar ve reaktörün yapısındaki kusurlar birleşince felaket kaçınılmaz oldu. Gece yarısını biraz geçe, saat 1.23'te iki büyük patlama reaktörün üstünü havaya uçurdu. Çelik kapak parçalandı, binlerce derece sıcaklıkta eriyen nükleer yakıt gökyüzüne fışkırdı. Ortaya çıkan enerji, Hiroşima'ya atılan atom bombasının yüzlerce katına eşdeğerdi. Gökyüzünü maviye çalan bir ışık kapladı. Bu ışık, ölümcül radyasyonun sessiz parıltısıydı. Patlamadan hemen sonra, Pripyat'ın itfaiyecileri yangınları söndürmek için olay yerine koştu. Onlar sıradan bir yangınla karşı karşıya olduklarını sanıyordu. Grafit parçalarını çıplak elleriyle tuttular, alevlere hiçbir koruma olmadan su sıktılar. Ancak birkaç dakika içinde derilerinde yanıklar oluştu, ağızlarında metal tadı hissettiler, baş ağrıları ve mide bulantıları başladı. Onların çoğu, birkaç gün içinde akut radyasyon sendromundan hayatını kaybedecekti. Aynı dakikalarda Pripyat halkı uyuyordu, çocuklar sabah okula gidecek, yetişkinler işine başlayacaktı. Yetkililer felaketin boyutunu gizlemeye çalıştı. Şehir tam 36 saat boyunca ölümcül radyasyon bulutunun altında yaşamaya devam etti. Ancak belirtiler artmaya başlayınca tahliye emri verildi. Yüzlerce otobüs şehre girdi, halka sadece birkaç günlüğüne ayrılacakları söylendi. İnsanlar eşyalarını, evcil hayvanlarını, hatıralarını geride bırakarak otobüslere bindi. Ama bir daha geri dönemediler. Pripyat, birkaç saat içinde hayalet bir şehre dönüştü. Çernobil'den yükselen radyoaktif bulut, sadece Ukrayna'yı değil, Belarus'u, Rusya'yı ve Avrupa'nın büyük bölümünü etkiledi. İsveç'teki nükleer santrallerde olağan dışı radyasyon ölçülünce, Sovyetlerin sakladığı gerçek açığa çıktı. Dünya, gözlerini Çernobil'e çevirdi. Felaketi kontrol altına almak için yüz binlerce asker, işçi ve mühendis seferber edildi. Onlara likidatörler denildi. Radyasyonun ortasında enkaz kaldırdılar, eriyen yakıtı kapatmaya çalıştılar, helikopterlerle reaktörün üzerine kum ve kurşun torbaları bıraktılar. Bazıları çatıdaki radyoaktif parçaları çıplak elleriyle taşıdı. Her biri sadece birkaç dakika çalışabiliyordu. Daha uzun kalmak ölüm demekti. Binlercesi kısa sürede öldü, yaşayanların çoğu ağır hastalıklara yakalandı. Doğa da sessiz çığlığını attı. Çernobil çevresindeki orman radyasyondan ötürü kızıl bir renge büründü ve Kızıl Orman olarak anılmaya başladı.
Yüzlerce kilometre karelik alan yaşanmaz hale geldi. On binlerce hayvan öldü, hayatta kalanlarda genetik bozukluklar görüldü. Toprak, su ve hava zehirlendi. 1986'nın sonunda reaktörün üzerine dev bir beton tabut yapıldı. Ama yıllar içinde bu yapı çatlayınca 2016'da dev bir çelik kubbe inşa edilerek reaktör kapatıldı. Yine de Çernobil'in tamamen güvenli hale gelmesi için binlerce yıl gerekiyor. Bugün Çernobil hala yasak bölge. Pripyat'ın terk edilmiş apartmanları, boş okulları, Luna Park'ın paslı dönme dolabı hala olduğu yerde duruyor. Zaman orada donup kalmış gibi. Arada sırada turistler ve belgesel ekipleri bölgeyi ziyaret ediyor ama radyasyon sessizce varlığını sürdürüyor. Çernobil, insanoğluna nükleer enerjinin gücünü ve tehlikesini hatırlatan en acı derslerden biri olarak tarihe kazındı. O gece yaşanan patlama, sadece bir reaktörü değil, milyonlarca insanın hayatını, doğanın dengesini ve dünyanın güven duygusunu da parçaladı.